Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir obby'ye girdim. Arkadaşlar obby'ye girmişken video çekeyim dedim ama arkadaşlar ilk olarak video çekmek aklıma gelmedi. Sonra obby, obby videosu çekeyim dedim. Ben bir level atlamıştım videoya başlamadan önce arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçüncü level'dayız. Pankekler var. Çok güzel bence. Benim de canım çekti denilmez yani. Obby'nin adını vermeyi düşünüyorum arkadaşlar ama em, em, video sonunda size obby'nin adını gösteririm diye düşünüyorum. Tabii unutmazsam, bazen unutuyorum. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Hamburgerler var. Cheeseburger galiba. Şimdi nereden? Ee, nereden? <laughs> Çok şaşırdım. Şimdi bir yere ışınlandık ama nasıl? O, aa, mısır kutusunun içine ışınlandık. Burada mısırlar var ama canım da çok çekti yani. Neyse. Görünce böyle sinema mısır çıkıyor canım. Şimdi arkadaşlar onuncu level'dayız. İnanmıyorum ya. <laughs> Bence checkpointler şey oldu, karıştı. Nasıl hemen onuncu level olduğumu anlamadım. Daha ikinci level'daydık. Bir dakika bile olmadan on ikinci level'a geçtik yani. Ay, on üçüncü level'a. Çünkü hemen şimdi aldık mı? Checkpoint alamadım. Bunlar ne? Ano adam bizi çekti. Arkadaşlar. Adam bizim midesindeyiz. Şu an checkpoint almıyor. Neden? Ne oluyor? Checkpoint almadı arkadaşlar yani. Hani belki ben hani şey ışınlanma şey gibi oluyorum ya. O zaman da oluyordur. Şimdi arkadaşlar böyle kemikler var. Köpek kemiği. Arkadaşlar şu an ilerliyoruz. Nereden? Buradan. Bence ortadan. Ne dersiniz arkadaşlar? Orta. <laughs> İnanmıyorum ya, orası mı? Burası. Oo, bildim. Ama neden? Belki şuradan onu denemezsem ya. Bir dakika. Buradan. Buradan. Ve buradan. <laughs> Evet, doğru yapmışım. Ya keşke Melike de gelseydi arkadaşlar. Ya da teyzem, onlar Korece'yi çok seviyorlar. Kore serverine gelmiş. Aslında arkadaşlar şu an Melike ders çalışıyor. Evet, geçeyim. Ondan böyle gelemedi. Bitme. In our I can't. Bilmem ne bilmem ne ve I can't. Bunları okuyabilir miyim? <laughs> Hayır. İnşallah Melike de teyzem öğretir. Yani ben ne yazacağım? Sadece bunu biliyorum. Yazmayı. Aynen. Seviyor yazmayı düşünüyorum manyak. Oo, köftelere bak. Taş mı bunlar, köfte mi? Kuru köfte. Oha, bunu da mı yemiş? Şu an arkadaşlar bunlar adamın yedikleri. Galiba bunlar bağırsakları. Midemin içini göremediğim için bir şey anlamıyorum. Ay. Arkadaşlar içeriden sesler geliyorsa üzgünüm. Ben hep aynı yerlerden mi geçiyorum yoksa baş... E bu ne yani? Bu çok kolay ama. Sadece biraz yine yapmışlar o kadar yani ama kolay. Ko koko koko <laughs> koko bile. Arkadaşlar size çok güzel bir oyun önereceğim ve onun videosunu da çekeceğim. İnşallah. Melike ve ben çok seviyoruz. Tabii ki bazen teyzemlerde de oynuyorum. Teyzem de çok <laughs> seviyor yani.
Arkadaşlar benim bir şeyim var, sırrım var. Ve bunu bin abonede olduğunda açıklayacağım. Ne diyeceksiniz? Ama hayır söylemem. Ay düştüm. Hı. Annenin sırrı dermiş. Arkadaşlar bu arada annenin sırrı sezon gelecek ya çok yakında. Yani birinci sezon birinci bölüm gelecek. İnşallah heyecanlanıyorsunuzdur. Bu Adopt Me'de olan bir dizi. Yani daha yeni kanalıma abone olanlar tabii ki annenin sırrını bilmiyor. Çünkü annenin sırrı videolarımı sildim yanlışlıkla elimdeydim. Çünkü annenin sırrını yeni bölümleri yani yeni sezonları için sildim. Bu nasıl şimdi anlamadım ben. Böyle. Böyle. Ha, şimdi anladım. Buralardan hop buraya. Buradan da buraya. Hmm. Checkpoint aldım. E bu şaka ya. Bir dakika nereden? Çok kafam karıştı arkadaşlar. Hamburgere mi çıkacağız? Zıplayacağım. Ay. Bu karşıya geçeceğiz bence. <laughs> Çok kafam karıştı. Şimdi bu karşıdayız ya. Böyle mi ilerleyeceğiz? Tabii ki de böyle ilerleyeceğiz ama bunu anlamadım. Ay. Heh, doğru. Doğru yolu buldum. Ay, bu ne ya? Bunun adını unuttum. Ay, ay, ya. Tam da checkpoint alacağım yerde. Buradan, buradan, hop. Bence çubukların olduğu yerden atlayalım. Arkadaşlar. <laughs> Bakamayacağım. <laughs> Uhuhu, çok eğlenceli. Ay, ne oluyor be?
Ay neredeyim ben? Neredeyim? Buna mı tırmanacağız? Oh my god. Şuradan zıplasak olur herhalde. Aa, checkpoint aldı. İnanmıyorum, checkpoint aldı. Aldı. Aa, orada çocuk var. Merhaba. Galiba parkuru bitirdik. Buradan yine checkpoint alıyorum. Oha. Oy. Hoş. <laughs> Bismillah, bu kadar hız görmedim ben. Orada başlatacak şimdi bizi. Extra jump. Yüzde yüz. Oh my god. Ya dükkanın üstüne değil market oyun. Aa! <laughs> Bence hız almayalım arkadaşlar, zıplama alalım. Bu arada şimdi size oyunu bitirdiğime göre oyunun adını gösterebilirim. Değil mi? Evet. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben gezeceğim buraları. Bana ne? Ay! Şimdi arkadaşlar size oyunun adını gösteriyorum. Ve videoyu burada kapatıyorum. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Burada arkadaşlar oyunun adı, siz de oyunu oynayabilirsiniz. New Escape the Restaurant. O bir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.